Nasılsınız?
Sağ olun başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Hocam iyisiniz.
Sizleri burada görmek bizim için onur ve gurur. En azından camianın içinden biri gelmiş biri olarak çok daha mutlu olduk tabii ki. Bu olaylar tabii ki amatör camiamız da bunu önemsiyor. Ki biz zaten e, Sayın Kahraman Başkan da olduğu dönemden beri birlik beraberliğimiz bizim en üst seviyede Ordu'da. Hem TÜFAD olsun, hem hakemler, hem A S K F, hem saha komiserlerimiz, il temsilcimiz Sayın e, Fatih Çelebi. Biz taban birlikleri olarak çok güçlüyüz burada. Beraberiz yani. O da zaten olumlu yansıyor. Ufak tefek problemleri de çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz.
Çok güzel.
Bunlar bizim için çok önemli. Ben eski bir hakem olmam münasebetiyle de e, hem konfederasyon yönetimindeyiz. İlimizde bu anlamda kıskanıyorlar. Şöyle problem olmadığı için çok fazla ama biz iletişimde çok rahat çözebiliyoruz olayları. Olay önleyici hakemlik var ya hakemlikte.
Evet.
Biz önleyici, önleyici yapıyoruz ve bunda da çok başarılıyız.
Onu
Tabii ki Kahraman Başkanı'nın ve yönetim kurulu arkadaşların olması da önemli. Sizler olduktan sonra zaten e, özellikle de son zamanlarda ben de yirmi beş sene bu mesleği yaptım. Merkez Hakem Kurulu'yla dernek yönetiminin bir arada hareket etmesi en önemlisi buydu. Son zamanlarda bu yoktu maalesef ama yakalandı.
Federasyon.
Şu anda evet federasyonumuz, e, derneğimiz, Merkez Hakem Kurulumuz bu işi yakalandı ve bundan sonra da çok daha iyi olacağını ben düşünüyorum.
Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için yönetim kurulu olarak teşekkür ediyorum. Şimdi bizler diyorum, e, bu Türkiye'deki sen ben kavgasından çıkarıp biz olmayı öğrenmek için biz yeni bir yönetimle buraya geldik. E, birlik ve beraberliğin güç oluşturacağını düşünüyoruz. E, ve bu konularda biz bilinçliyiz. Aşağı yukarı futbolculuğumdan tutun, e, hakemlik, Süper Lig'de profesyonel olarak oynamış, on yıl, on yıl amatör, yirmi sene bu işin çilesini çekmiş biriyim. Hakemliğin de ne olduğunu çok iyi biliyorum. Yöneticilik var. Ee, biz burayı birleştirmek ve hakemliği saygınlığını artırmak için biz buralara geldik. Ve tüm illerle, biz olanlarla yol yürüyeceğiz. Hem M H K'nin hem Futbol Federasyonu'nun bizim yanımızda olması, bizim onların yanında olması güçlü bir genel merkez ortaya çıktı. E tabii e, insanların e, bazı şeyleri söylemeleri, bizlerle ilgili bazı şeyler söylemeleri doğaldır. Demokrasinin gereğidir. Ama biz eleştiriye açığız. Ama o eleştiri farklı yerlere gitmemeli. E, biz birlik istiyoruz. Aynı gemideyiz. Bunu hep tekrar ediyorum her yerde. Derede boğulmak istemiyoruz. Aynı gemide okyanusu karşıya geçmek istiyoruz ama hep birlikte. Ee, İnanıyorum ki bunu başaracağız yönetim kurulumuzla birlikte. Güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Akıllı hareket ediyoruz. Kavgacı değiliz. Bu en önemli faktör.
Evet, evet.
Olayları, sorunları masada çözmek istiyoruz konuşarak. Bir yere çekerek değil. Çünkü kavga edecek, konuları başka yere çekecek ne unsur olabilir? Yani alıp veremediğimiz ne sonuç olarak? Konuşarak her şeyi çözeceğimizi düşünüyorum. Ve bunu da başaracağız.
Ben e,
Hem Kahraman Başkan Vekilim Kahraman Minnet, diğer arkadaşlarım hakikaten bu konularda çok profesyoneller. Hem bana da yardımcı oluyorlar, hem tüm Türkiye'ye yardımcı oluyorlar. Yani hatayı yaparsak yönetim olarak komple seksen bir il yapalım. Yani kimse bize demesin genel merkez İlhan Erdem hata yaptı. Bütün sorunları seksen bir ile yayıyoruz yönetim kurulunda. Eğer hata yapıyorsak hep birlikte yapalım ama yanlış yapmayalım.
evet.
Çünkü hata bilmeden yapılandır. Yanlış bilerek yapılandır. Biz sorumluluğumuzu biliyoruz Metin Hocam.
Evet.
Ee, ne kadar zor bir süreçten geçtiğimizi de biliyoruz. Daha yukarıda konuştum işte Erdoğan Hocam arkadaşlarımla beraber. Ateşten gömlek giydik biz. Ama sorun değil. Ben zorlukları çok seven bir insanım. Bir beklentimiz yok. Öyle mi Kahraman Hocam?
Doğrudur. Doğru.
Bir beklentimiz yok. Hiçbir şey beklemiyoruz. Beklentimiz tek şu: hakem camiasının saygınlığını yukarıya, Türk futbolunun üstüne nasıl çıkarırız birlikte ama. Fikir alacağız. Sizlerin fikirleri, önerileri bizler için çok önemli. Her şeyi biz bilmiyoruz. Bize katkı sağlayacaksınız. Biz her şeye açığız bu konuda. Hem sizlerden öneri de bekliyoruz, fikirler de bekliyoruz. Bizim ufkumuzun açılması için. E, o bakımdan sizlere de teşekkür ediyorum.
Valla şu anda rol model alınacaksa bence orada alınmalı. Şu anda rol model biziz. Hani biz olduğumuz için söylemiyoruz. Biz yaklaşık ben e, iki bin on birde bıraktım hakemliği. iki bin on üçten beri bu, bu camiadayım. Bu camia hakem camiası farklı. Hakem camiasında bir bedelle yapılan bir yer. Yani bir emek var, karşısında bir bedel ödeniyor. Burada öyle bir şey yok. Buradaki kulüpteki tüm insanlar hep cebinden veriyor. Siz iş adamısınız. Hep iş adamlar buradan cebinden veriyor. Alan hiç yok amatörde. Profesyonel hiç söylemiyorum. Burada.
Aynen.
Burada gerçekten bu insanlar da emek veriyor. Gece gün saat on ikiye kadar ben de mesela gidiyorum. Takımlarımız on iki, gece on ikiye kadar çalışıyorlar. on iki. Karda, kışta. Tabii ki e, bir hata olduğunda da bu sefer ister istemez bir feranda buluyor. Ben işte bu işin hem hakem tarafında bulunmuşum, hakem tarafında da bakıyorum. Bir de kulüp tarafından da bakıyorum. İki taraftan baktığımda bu sefer eksi artı daha çok görüyorum. Biz bunu ne yaptık? İşte Kahraman Başkan olduktan sonra Kahraman, işte dernek, İl Hakem Kurulu, il temsilciliği, TÜFAD'la da ilişkimiz çok iyi.
Haliyle tamam ligde oturduğumuzda biz olayı çözebiliyoruz. Tabii ki ufak tefek aksaklar olacak. Her yerde ailemizde yok mu?
Var.
Var. Ama biz orada bu olayı diğer illere göre çözdük. Eğer rol model buraya alınması lazım bence. Ordu bu konuda e, şanslı diye düşünüyorum ben.
Evet Metin Hocam, emek vermeden, çalışmadan bir başarının geldiğini düşünmüyorum. Muhakkak çalışmak lazım. Emek vermek lazım. Yani bir bir yere gelen bir kişinin amacı olmalı. Yani gelip oturduğu yerde çay kahve içiyorsa buralara gelmemeli. Gitsin dışarıda çay içecek çok yer var.
Bir de mesela sizin üzerinizde, siz şimdi iş adamı kimliğiniz var.
Estağfurullah.
Ülkemizde e, iyi bir iş konumundasınız.
Evet.
Hakemliğiniz var, yöneticiliğiniz var, e, futbolculuğunuz var.
Futbolculuğumuz var.
En önemlisi sahadan gelmişsiniz, futbolculuğunuz var. Yani sizin de her tarafı bildiğiniz çok aşikar, bu net. İşte önceden bence yani ben bunu eleştiriyordum. Faul bir hakemin olması bence doğru değildi. Adam faul zaten yani. Ama sizler gibi bu işi bırakmış ama hem bu işin siyasetini yapmış, futbolun sahada oynamış, ekonomisini bilmiş, yöneticilik kabiliyeti olmuş. Bu kişilerin yapması bence bizim camiamıza, yani futbol camiasına e, büyük bir değer katacak. Sizinle birlikte, yani sizin bu yönetiminizle birlikte, ben Merkez Hakem Kurulu'yla ve federasyonla birliktelik bence bizi hani e, şapkadan tavşan çıkarmayacağız. Hiç kimse öyle bir şey yok. Alaaddin'in e, sihirli lambası değil bu. Üfleyince düzelmeyecek. Ama yüzde yirmi bile düzelmiş olsa bu pozitif yansıyacak piyasaya. Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi aynen öyle katılıyorum Metin Hocam. Şimdi buralara buralarda çok yöneticiler oldu, genel başkanlar oldu geçmişte. Biz, bana bir gazeteci sormuştu geçmiş yönetimlerle ilgili ne düşünüyorsunuz diye böyle. Vallahi dedim ben geçmiş yöneticilerin doğru veya yanlış hepsine teşekkür ediyorum. Sonuçta bir hizmet ettiler. Bizim onları eleştirme gibi bir durumumuz yok.
Muhakkak.
Tek bir olayımız var. Onların yaptığı hatalardan veya doğrulardan kendimize ders çıkarıp önümüzde hangi doğruları yapabiliriz? Hakemlik için neyi başarabiliriz? Biz işin bu tarafındayız.
Evet.
Onun için geçmişi bırakalım. Geçmişle uğraşırsak hep geçmişte kalırız.
Tabii o zaman patinaj yapar.
Yıllar gider, bu sefer yıllara yetişemeyiz. Onun için bizim için önümüzdeki yıllar çok önemli.
Evet.
Biz onu başarmak istiyoruz hep beraber. Kahraman Başkanım, sen de bu konularla ilgili de bir katkını alalım.
Sağ olun Sayın Genel Başkanım. Ben teşekkür ediyorum. Ee, burada tabii basınımızın da ve gerekse kulüplerimizin çok değerli temsilcileri de var. Akın abimiz var, Mahir abimiz var. Onlar çok kıymetli. Diğer işte il temsilcisi hocalarımız. Tabii Metin Hocam'ın söylediği gibi bizim bir birlikteliğimiz var. Ben İl Hakem Kurulu Başkanlığı yaptığım dönemde de Bunu sağladık hep beraber. Dernek yönetiminde işte Tolga kardeşimiz, Ersin kardeşimizle hep beraber biz bu işi başardık. Ama bizim artımız şuydu. İşte saydığım değerli abilerim de bize destek çıktı. Yani şimdi basın tarafında atıyorum Akın abim burada olduğu için o olmasa bizim bazı şeyleri daha rahat yapma şansımız yok. Mahir Hocam gibi, değerli abim gibi büyüklerimiz olmasa orada biz bunu hep beraber başardık. Ama tabii bir desteğimiz vardı. Tabii şimdi ulusal tarafa geçince biraz daha şimdi şu anki görevlerimiz tabii Türkiye nezdinde daha etkin olmamızı sağlıyor. Sizlerle beraber hizmet etme fırsatı bulduk. Ee, tabii bir de sonda son bir görevde bölgesel kurul üyeliği görevi aldık. Bizim yükümüz ağır ama sizin dediğiniz gibi sizlerle beraber bu yolda e, bizim için bir onur. Sizlerin bize verdiği güvenle, destekle.
Estağfurullah.
Ama tabii biz, ben yerelden geldim. Bunda da Sayın Başkanım, Metin Hocam'ın, işte diğer abilerimizin hepsinin emekleri var bizde. Bu vesileyle ben çok teşekkür ediyorum. Bizi de ağırladınız. Bu arada e, tabii e, Mehmet Hocam Süper Lig gözlemcisidir. E, sağ olsun o da kırmadı geldi. Samet Çavuş Süper Lig yardımcı hakemi. Tabii hep beraber biz de buradayız. Tolga zaten derneğimizin başkanıydı. Ersin de öyle. Sizleri burada ağırlamaktan onur duyduk, gurur duyduk. A S K F'de misafir olunca daha da mutlu olduk.
Evet.
Değerli büyüklerimizi görünce daha da mutlu olduk.
Şimdi e, Metin Hocam'a böyle muhabbet ediyoruz. E, konu konuyu açıyor. Tabii Türkiye'de bir algı var hakemler üzerinde. E, ben şunu söyledim. Sadece hakemler hata yapmıyor. Futbolcular yapıyor, teknik direktörler yapıyor, sayın başkanlar yapıyor. Ben bir kulübün veya bir teknik direktörün veya futbolcunun yaptığı hataları seyircisine hakemler üzerinden prim yapmalarına karşı olduğumu bir kere belirttim. Bu sorunu şöyle çözeriz. Her tarafta olduğum için, yaşadığım için bir masada hepimiz genel merkezde beraber oturmak zorunluluğumuz var.
Evet.
Sorunları neden böyle bir algı yapılıyor? Niçin siz kendi başarısızlıklarınızı e, aynaya bakıp veya içeride kendiniz çözmüyorsunuz hataları? Bir arkadaşım var, teknik direktör, eski profesyonel futbolcu. E, bir takımın teknik direktörüydü. Üçüncü ligde final oynadılar. İsim vermeyeyim, şeye girmesin.
Evet, tabii.
E, bir basın arkadaşımız soru soruyor kendisine. İşte diyor sizin lehinize diyor bir penaltı verilmedi diyor. Bu konuda diyor ne düşünüyorsunuz? Onun da verdiği cevap şu. Ben diyor yetmiş metre uzaktaydım. Hakem pozisyona çok yakın. Eğer diyor bizler diyor hakemin yaptığı hatayı kendi ileri uçtaki santrafor oyuncumuzun kaçırdığı gol gibi görürsek kendimizi geliştiririz diyor.
Onun için bu benim için inanılmaz bir söz. Ve ben bütün teknik direktörlerin bizlere bakış açısının böyle olmasını istiyorum. Çünkü ben de içinden geldim. Ne kadarını başaracağız? Ama başaracağız. Ama azını, ama ortasını, ama çoğunu. Ee, bizim düşüncelerimiz bunlar.
Ama basın mensuplarımızdan e, soru varsa e, Sayın Başkanımız da çok şey yapmadan.
Merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk. Ben aslında soru değil de
Tarafında. Başkanlar zaten saygı duyuyor. Tabii ki onlar başarı istiyor. Başarılı olmak istiyorlar. Ama başarılıyı veya başarıyı bizler üzerinden yapmayıp kendi takımları üzerinde eleştiri yapıp öyle yakalarlarsa daha çok seviniriz.
aslında burada bir örnek verebilirim. Çok yakın tarihte A-Spor yayınlandı. Ordu Spor, Elazığ Spor maçı. İzleme şansınız oldu mu İlhan Başkanım? Bilmiyorum.
Evet.
İzlemiş miydiniz?
Hayır, izlemedim.
İzlemediniz.
Çünkü
Ne kötü. Benim de bir sürü hakem dostum var işte. Metin gibi, Ali Aydın, Cemal. E, hepiniz arkadaşımsınız. Süper Lig'de onların maçlarını izlemeye de gidip hakem empatisi geliştirmiş de bir kardeşinizim. Hani çünkü hakem yakın olarak çok maç izleyip e, tribünlerde hakemi de savunduğum anlar oldu, olmadı değil.
evet. Teşekkür ederiz.
E, kesinlikle böyle oldu.
Ama sizin gibi insanlar çoğalsın istiyoruz.
E, İnşallah, inşallah. E, ama işte hani bazı maçlarda hakemlerin çok göz ne denir, öne isminin e, hataların öne geçmesini engellemek adına öyle isimler gitsin ki ya, ya işte atıyorum e, şu an Türkiye'de kim iyi bir isimse o geldi. Tamam, o da hata yapmış olabilir ama işte ben Elazığ Ordu Spor maçını izlerken e, yüzde ellilerdeydim. Çünkü diyorum ya, hakem empatisi kuran, çok hakem yakın olan bir kardeşimiz olarak dedim ki ya bir tık şeyini kaçırdı dedim hani. Bilmiyorum e, izlerken aynı duyguya kapıldınız mı? Ya da bu kadar bir takım lehine çok fazla e, ve aleyhine karar hem de olumlu hem olumsuz veremez diye düşündüm. O yüzden çok sıcak bir örnek olduğu için tabii ki takımlar hataları bu noktaya bırakmadan ligi alıp götürecekler.
Şöyle söyleyeyim. Evet. Şimdi size şöyle söyleyeyim. İsim neydi? Çok özür dilerim.
Akın, Akın Çiçek.
Akın Bey, şöyle söyleyeyim. Merkez Hakem Kurulları bindiği dalı kesmez. Biz ticaret adamıyız. Biz bile bile bir şeyde bir şeyde zarar etmek ister miyiz?
Değiştiler ama sonra. <laughs> Tabii ki.
Veya malı on liraya alıp beş liraya satar mıyız?
Mutlaka.
Ama Merkez Hakem Kurulu'nda inanıyorum bindiği dalı kesmeyecek.
İnşallah bu süreçte de
Sizlerin bu düşüncelerinizde olduğunu, hakem başarılı olursa M H K de başarılı olur. Niye ben başarısız olayım desinler ki? İşte biz olaya yani bir kulüp seyirci tarafı bakıyoruz. İşte veya bulunduğumuz, sevdiğimiz bir kulübün böyle bir eksikliği veya mağlubiyette böyle hislere kapılabiliriz. Kabul ediyorum. Çok da doğal. Ama sizden ricamız öyle olabilir.
diğer empatiyi
Ama bakış açınızı öyle değil de yani e, biz nasıl bir başarı istiyoruz? Merkez Hakem Kurulu'nda öyle bir başarı istediğini düşünün ve ben öyle olduğuna inanıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bindiği dalı kesmeyecektir.
İnşallah.
Başkanım, o konuyla ilgili bir ufak bir şey söyleyeyim. Fatih Çelebi, il temsilcisi.
Tabii.
Şimdi geçtiğimiz e, yıllarda bizim yerel liglerimizde müsabaka oynuyor. Bizim amatör liglerimizde bu konuda biraz e, vasat tabiri caizse. Hakemlerimizde, yani Süper Lig hakemlerimiz var burada. E, biz de insanız tabii. Süper Lig'de e, görev yapan arkadaşlarımız birinci amatörde ve tırnak içinde vasat maçları yönetmeye gereken belki enerjisi olmayabiliyor. Ona bizler, ben de olsam ben de o enerjiyi hissetmem açıkçası. Yani üçüncü lig e,
Ama sözünüzü kesiyorum. O enerji olmalı.
o ayrı olmalı ama
Öyle o enerji maçın küçüğü büyüğü yok.
on beş bin kişi bütün ulusal kanalların maçıyla
ya şöyle ben ben yaşadığım bir örneği yaşadığım
Ben amatör kümeleri bir idman olduğunu, orada ne kadar kaliteli maçı yönetirse yukarıdaki liglerde yönetiminin o kadar kaliteli olacağını düşünüyorum.
onda hemfikiriz de başkanım.
Evet.
Sonuçta zaten biz hani kurullardaki yani başkanlar ve yöneticiler zaten bunları hazırlamak zorunda. Yani biz de insanız yani duygularımız var.
Tabii.
Hatta yaşadığım bir örnek var.
Tabii muhakkak.
Bir hakem arkadaşımızla sohbet ederken e, hocam hoş geldin, hangi maçı yöneteceksin? Bir on saniye falan tereddütte kaldı. Yani o e, maçı yönetmemeyle alakası yok ama o maça belki bir gece önceden hazırlanmamayla belki de alakalı vardır. Tenzih ediyorum. Diyeceğim şu, şimdi bu üçüncü lig maçlarını yöneten bir hakem grubu var. Yani kahrını onlar çekmiş aslında. Süper Lig ayarındaki hakemlerimizi o maçlara vererek aslında ya zaten Süper Lig'de maç yönetmiş, bir kıvama gelmiş, üçüncü Lig'de playoff maçı yönetmiş. Belki o, o enerjisi zaten ya veya o üçüncü ligde oranın kahrını çekmiş, belki de vitrine çıkacak.
güzel, güzel öneri.
Mesela Ersin vitrine çıkacak, kahrını çekmiş, orada bir final maçı yöneterek de bir level atlama anlamında belki oradaki hakemlere o maçı yönetirsek, hani her ligin oyuncusu var ya, her ligin de bence hakemi de var yani.
Evet.
Onun için biz ve alt liglerdekiler bu serzenişe kapılıyoruz. Yani adam aslında hata yapmıyor da bize öyle geliyor belki diye düşünüyorum yani.
Böyle bir
Şöyle, ben Akın abinin dediğine ben katıldım. Niye katıldım? Ben de yakından takip ediyorum. İki tarafta olduğum için. E, Merkez Hakem Kurulu dönemde e, lig hakemi, birinci ligde hakemlere verdi ve hiç sıkıntı yaşamadık. O maçı finale kadar. Finalde tuttu, Süper Lig verdi. Süper Lig verince de Süper Lig'in de biraz ismini vermeyeceğim, vasatını verdi. İster istemez maçta kötü geçti. O ana kadar ligi alacağı, yani bir üst ligi alabileceği hakemler verdiğinde o hakem zaten ne yapıyor?
Ersin.
Yukarı çıkacağım diye en az hatayla bitirmeye çalışıyor. Çok daha.
Yani,
Öbürü zaten yukarıda.
yani.
Yani burada hata ediliyor bence de.
Şimdi aynen Metin Hocam, şimdi ben size katılıyorum. Ee, ben çok cesaretli bir adamım. Ben bölgesel kurul üyeliği de yaptım. Belki konumuzla ne kadar alakalı veya değil bilmiyorum. Ocak ayında İstanbul'da yirmi bir yirmi iki yaşında dokuz on tane hakem bölgesel kurula, bölgesel hakemliğe aldık. Aşağı yukarı yirmi beş tane o sene aldık. İlk maçı bölgesel ligde birinci ile üçüncünün maçı. Şehir vermeyeceğim. yirmi iki yaşında. Ben bu, bu çocukları üç yıldır izliyorum. O zamanki Merkez Hakem Kurulu'ndaki bir hocamız beni arayıp, tabii orada basında çıkmış. Nasıl olur böyle yeni çıkmışlar yani nasıl oluyor falan. Beni aradılar. Ben bütün sorumluluk, ben de ben üç yıldır kendilerini izledim. Ve bu da, burada çıkan tüm hakemlerin ayakkabı numarasına kadar ne tarz hakem olduğunu, nasıl yönetebileceğini, hangisini kaldırır, hangisini kaldıramayacağımı biraz tecrübeliyim, bilgi sahibiyim. Maçtan sonra konuşalım dedim. Ve mükemmel bir maç yönetiyorlar. Onun için burada yöneticileri de şu düşüyor. Ne olursa olsun sizin dediğiniz gibi o gruptaki finalse zaten orada yönetiyor, yönetiyor. Böyle maçları bekliyorlar.
Dört süzgecinden geçti.
Tabii.
Evet, katılıyorum. Orayı yönetip belki daha azını verip daha başarılı olabilirler ve yukarıya amaçları çıkmak. Evet, güzel bir soru. Burada
Sorudan ziyade öneri bence. Size taşıt.
Evet.
öneri soru olarak alabiliriz. Hiç önemli değil. Önerinize yüzde yüz katılıyorum.
Şu anki Merkez Hakem Kurulumuzun zaten bakış açısı
Bakış açısı bu. Gençlere yönelik genç proje, alttan gelen
İnşallah.
Başkanım öyle.
hakemlerin bir önce yukarıya çıkmaları çok doğru bir karar.
Gençlik, gençlikten ziyade bence hani orayı yani bilen, üçüncü ligi
Biz arkasındayız.
Karnını çeken,
bilen, o koridoru bilen, yani e,
hocam biz var
oyuncuları tanıyan,
ağır deplasmanını bilen falan ruhunu bilen adamın orada yönetmesi.
on bir buçukta bir zihniyet takdim edeceksiniz. Bundan sonra müsaade çünkü geç kalırız.
Yani siz dediniz oynadım, on yıl oynadım, şimdi size hiç kimse
Ne var mı? Bu zaman ya.
On bir buçuk.
anlatamaz futbolcunun ruhu.
Ha.
Hakemliği de kimse anlatamaz. Onun için kararlarınız belki doğru oluyor. İşte buradaki gelen arkadaşlarımız da e, evet onlar da belki üst klasmana çıkarken oralardan geçti ama insanız var, nefsimiz var.
Anladım.
Oradan unuttuk artık. Emin olun unutuyoruz yani.
Spor yaparken bizim eşofmanımızı giyersin inşallah.
Evet.
Evet.
arkasında yazı varsa arkasını gösterin.
Yok, yazı yok.
Life Futbol Hakemleri Derneği.
Şöyle, e, henüz daha yeni basın
Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, kanlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyor, kahraman ordumuzun ve aziz milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.